Caner kaç Caner? Hoş geldiniz.
Cümleten selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Vallahi hep beraber gireceğiz ama ne yapalım?
Ayakkabı, ayaklarımızı da çıkartmadık.
Şunu şöyle bir
Ben ayaklarımı da göremiyorum ki.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Buraya mı koyacağız Fatoş'um fotoğrafları? Niye buraya mı gidelim?
Bir girin de olmasa geçiyoruz artık.
Caner. Hoş geldiniz.
Evet, aile yere koyduk. Hı hı.
Bence Caner.
Ha. Şu ağacın dibine de koyabiliriz abla isterseniz. Orada müsait.
Tamam, koyalım hadi.
Bence de. Bunları diğer odaya nereye koyabiliriz?
Şey, yata yatağın üstüne koyacağız.
Tamam.
Bana vereyim bunu.
Hoş geldiniz.
Geç geç. Bunu aslında odasına koyalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, hoş geldiniz.
Tamam mı?
İşi çıkmış.
Dur dur. Bu taraf.
Tamam tamam.
Firdevs geldi mi?
Geçeyim bari. Dur, ben sadece damat var zannettim.
Hı? Gel.
Buyurun. Ha, buyurun.
Gel bakalım. Buyurun abla.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Babasına
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aslı makyaj yapınca Gökçe'ye
O ne Büşra? Ne o?
Bak o da pembiş pembiş işte.
Buyurun. Hoş geldiniz. Şey yap, e, hoş geldiniz.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.